Ramazan Yarışması programından herkese hayırlı akşamlar dileriz efendim. Allah Ramazan ayında tuttuğunuz oruçlarınızı ve yaptığınız ibadetlerinizi kabul etsin. Ve nice Ramazanlar geçirirsiniz inşallah sevdiklerinizle birlikte. Tabii ki bildiğiniz üzere sizler için güzel soruları hazırlayıp ve güzel insanlarla da sohbet ederekten güzel armağanlarımız olan Altın Söz Şirketi ile Pirinç Mahmut ortaklaşa armağanlarımızı veriyoruz. Kalın bizimle, bakalım bugün hangi yerdeyiz ve hangi soruları hazırladım sizin için. Bizden ayrılmayın. Sevgili izleyenlerimiz, sorularımı sormaya devam ediyorum. Şimdi yanımdaki beyefendiden sorumu soracağım. Abi önce teşekkür ederim bizden görüşme yaptığınız için.
Mən məmnunam sizlərdən. Çox xoş gəlib sizi, safalar gətiribsiz. Ramazanınız da xeyirli olsun. Bütün Türkmen xalqının, Irak xalqının Ramazan xeyirli olsun.
Teşekkür ederim. Size Ramazan ayınız mübarek.
Amin. Sağ olasınız sizlər üçün beraber.
Sağ olasın. Ramazan ayı necə geçirir?
Valla Ramazan ayı ba, ba, bir il iyiydi. Çox xoş bir Ramazandı. Cavakə də xoşdu. Sıcaqdı əgi. Xeyirli olsun dərik Ramazan.
Amin ya Rabbi. Abim sorum var, sorum senden.
Buyurun selam.
Basit sorum yoksa zor?
Valla basit olsa iyiydi.
Basit olsun. Tamam. Sorum sorum bilmese gene yardımcı olayım sana. Diri kırılar bəs vurulmaz. Nədir?
Kırlar vurulmaz.
Kırabiləsən özünü, bəs vura bilməsən.
Su.
Yox, kırılı.
Kırılı. Şüşə.
Valla taptı özünü.
Şüşə. Sağ olasın.
Basit dedi mənə gəldi.
<laughs> Basit iyiydi, hamdolsun.
Bilsəydim zor sorardım.
Valla işte iyiydi. Kaderimiz zaten. Memnun. Sağ ol.
Hamdolsun, taptı özünü.
Sağ olasınız. Memnun olduk sizden.
Biz memnunuz. Teşekkür ederiz.
Biz memnun.
Aynı vaxt armağanlarımız da var size.
Sağ olasın.
Altın Söz Şirkətdən Pirinç Mahmud ortaqlaşa.
Vallahi memnunuz Altın Şirketinden. Sizlerden çok memnunuz. Elinize sağlık. Hoş geldiniz. Safalar geldiniz.
Teşekkür ederiz. Sağ olasınız.
Gözünüz Hoş geldiniz.
Gözünüz var olsun. Değerli izleyicilerimiz, bizden ayrılmayın. Sevgili izleyenlerimiz, görüşmelerimi yapmaya devam ediyorum. Şimdi yanımdaki beyefendiden sorumu soracağım. Hacı önce teşekkür ederiz bizlerden görüşme yaptığınız için.
Bir şey de canım inşallah her Ramazanımız, bayramımız da mübarek olsun, Ramazanımız kutlu olsun. Bu görüşmemiz çok hoşumuza geldi. Bütün ümmeti alemde görür sizi inşallah. Suallarımız da çok hoştu.
Peki abim en çok ne yemek seversin?
Vallahi özüm için Türkmen yemeği dolmadı, dolma aşıdı. Fasulye pirinç cümeler günüdü. Ablardı.
Sorum var, sorum sizden.
Sonra bilsem.
Atasözüdür. Diri karpuz çok oldu.
Ka- karpuz çok oldu.
Devamı nedir?
Kaşık. Karpuz çok oldu. İçi koktu bir böyle bir.
<laughs> Yok yok böyle değil.
Kar Bıçak kör oldu.
Karpuz çok oldu. Aferin, necə tapdınız siz?
Vallahi bu doğrusu ben bunu çoktan eşitmiş idim. Ona göre yardıma geldi.
Peki sizce bunun anlamı nedir?
Yani bir insanın e, sözü çok olsa hakikati daha kimse aramaz özünü.
Kıymeti az olur.
Ebeledi.
Peki abim memnunum senden katıldı bizimle.
İnşallah ömrünüz Allah uzun etsin.
Sağ olasın. Teşekkür ederiz. Armağanlarımız da var size. Altın Saç Şirketinden Pirinci Mehmet Ortaklaşa.
Nak şirkedendir.
Altın Saç Şirketinden Pirinci Mehmet Ortaklaşa.
Altı şirkesinin Allah ömrü uzun etsin. Her daimen böyle ümmet Muhammed'in ebele dursun.
Amin ya Rabbi. E Mustafa gel armağanı. Ne bekliyorsun? Ne durum?
Vallahi sağ olasınız, var olasınız. Memnun oldum.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olasınız. Sevgili izleyenlerimiz, görüşmelerimi yapmaya devam ediyorum ve sorularımı da soruyorum. Şimdi yanımdaki beyefendiden sorumu soracağım. Abim önce teşekkür ederim bizlerden görüşme yaptığınız için.
Olsun, var olsun, sağ ol. Hayırlı bir Ramazan olsun ümmet Muhammed inşallah.
Amin ya Rabbi. Ramazan ayı necə geçirir?
Çok güzel, devamlıdır, havalar soğuk, hiçbir ayıbı yok. Çok güzel Ramazan.
Hoş yani, zorlanmak da yoktu içinde.
Çok hiç zoru yoktu, hiç. Elhamdülillah, şükür olsun.
Hamdolsun. Peki abim sorum var, sorum senden.
Buyurun, buyurun.
Basit sorum yoksa zor?
Eyvallah, basit olsa daha iyiydi.
Aa, basit olsa daha iyiydi. Tamam, sorum senden. Bilmese o da yardımcı olam sana zaten. Dir büyük oğlu bəs ihtiyar olmaz. Nədir?
Büyük yolu ihtiyar olmaz. Büyük ihtiyar olmaz.
Nədir bu? Böyük oğlu ihtiyar olmaz. Doğada da var zaten. Tabiada vardı.
Hmm, büyük yolu ihtiyar olmaz.
Su verirsen özüne hatta büyük olsun.
Yani tozbaka.
Abi su verirsen büyük olsun.
Ha, söylersen büyük olsun. Şitil.
Şitil ağac aynendir.
Şitildi ben.
Basit idi yoksa zor idi?
Yok, çok basitti.
Ay, ahir yardım ettim sana.
Bəli, bəli, tamam.
<laughs> Yardım etmeseydim zor idi.
E doğru, tamam, tamam.
Doğru. Peki abi memnun oldum senden. Sağ olasın katıldığı bizimle.
Allah razı olsun senden. Türkmen elinden de çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olasın. Aynı vakitte armağanlarımız da var size. Altın Saç Şirketinden birinci Mehmet Ortaklaşa.
Havadan olsun. Allah razı olsun sözlerden. Çok sağ ol. Memnun oldum.
Memnunuz sizden abim. Bizden ayrılmayın. Sevgili izleyenlerimiz, görüşmelerimi yapmaya devam ediyorum. Şimdi yanımdaki beyefendiden sorumu soracağım. Öncelikle teşekkür ederim bizlerden görüşme yaptığınız için.
Başım üzerine, hoş gəlibsiz, başımla gözüm üzerine. Xeyirli Ramazan olsun, cemi ümmet Muhammed'e sağ olasınız, başım üzerine hoş gəlibsiz.
Allah razı olsun. Siz de Ramazanınız mübarek olsun. Ramazan ayı necə geçirir?
Vallahi hamdolsun işte xeyirli Ramazan'dı işte Ramazan'da da bir şey sıkıntılar oluyor bidayesinden daha ondan sonra yok bir sıkıntı kalmaz. İşte hamdolsun xeyirli Ramazan'dı. İşte sizinle de daha hoştu Ramazan. Kanatımızdan, şeyimizden, dolanmağımızdan, fakirlere baksız işte Hamdolsun yüz bin kere.
Hamdolsun. Baxıram həkatdan anladığım kadarıyla çok sıkıntı çəksin sen.
Aa işte oruç olam için zahmetti.
Zəhməti, aclıq yoxsa susuzluq?
Hem susuzluk hem <laughs> acıkatsa.
Her ikisi.
Tarafı. Sağ ol valla.
Allah kolaylık versin.
Sağ olasın, amin ecmaîn. Sağ olasın.
İndi Allah bilirsən iftar vaxtında evdə nələr istəsən.
O varaka yollarımız deyirəm bunları. Aa valla. İşte dünən, dünən de bir balık da harap etmiş idiler.
Yox.
Aa valla.
Afiyetiniz olsun.
Sağ olasın başım üzerine.
Sağ olasın. Sorum var sorum senden.
Buyurun bale.
İnşallah bilesen. Zəhmət hazırladım sənin üçün.
Emredes, emredes.
<laughs> Allah emretmesin. Diri yelepepeler necə dad alırlar?
Gelip pepeler nece dadalarlar? Gayri sudan tamam.
Yelepepe necə dad alır?
Almaz.
Alır, necə almaz?
Yelden al, yelden.
Yox.
Yani. Vallahi.
Dur ixtiyarat verim sən, otuzdurmayayım səni. Biraz qalat seçməyəsən hə. Diri ayaqlarından yoxsa qanatlarından?
Kanatlarından.
Dedim qalatı seçmə.
Ee.
Qalat seçdim. <laughs>
<laughs> Ya vallahi başlık.
Yelepepeler ayaqlarından dad alırlar.
Ayaklarından, ayaklarından.
Güzel bir məlumatı bəgəndi yoxsa yox?
Vallahi zor olsa. Yok, o kuvvetlerden de dövcü. <laughs> Ya ya gözümle.
Teşekkür eder kazandı bizimle.
Sağ olasın başımız üzerine. Sağ olasın.
Biz memnunuz. Aynı vaxt armağanlarımız da var size. Altınsa şirketten Pirinci Mehmet ortaklaşa.
Yani Allah muvaffak etsin. Cemi şirkeleri, hapı xakı, fakir fukaraya çok göz zorlu. Rahmeten avuza baba avuza.
Hacı öncelikle teşekkür ederiz bizlerden görüşme yaptığınız için.
Allah razı olsun sizden, sağ olasınız. Hoş gelipsiz. Başım üzerinde.
Sağ olasınız. Hacı Ramazan ayı necə geçirir?
Hoşdur. Hoş Ramazandı, sərindi. Yani belə zəhmət çəkmirsən, tez də bitirir. Ramazan içə tez bitirir. Biz həz edərik, yəni Ramazan içə çox, çox iki ay olsun, üç ay olsun.
Peki Hacı mənim sorum var sorum səndən.
Əmr edəsən, buyurun.
Ya da əski zalım əmr etməsin. Əski bir atasözü sorum sizden daha doğrusudur. Karpuz çox oldu. Tekmiləsi nədir?
Karpuz çox oldu.
Karpuz çox oldu, bıçaq?
Kör oldu. <laughs>
Peki Hacı bu ne istirir anlatsın bize yani bunda?
Vallahi bir tane işte ömürde büyük oldu. Büyük olandan sonra işte yani mesela baxarsan xəstəlik oldu özündə, şey oldu özündə. O iş edə bilməz ki, əvvəl edərdi, gənclikdə edərdi işte.
Peki Hacı kazandı bizimle teşekkür ederiz.
Sağ olasın, məmnunam, təşəkkür edirəm. Xoş gəlibsiz. Başımla gözüm üzərində Allah muvaffaq etsin sizi. Bu zamanda, o zamanda inşallah.
Allah razı olsun. Çok sağ olasınız. Armağanlarımız da var size verək. Altınsa şirketten Pirinç Mehmet ortaklaşa.
Təşəkkür edirəm. Sağ olasınız.
Önce teşekkür ederiz bizlerden görüşme yaptığınız için.
Gözümden sağ olasın. Hoş gelipsiz.
Teşekkür ederiz, sağ olasınız. Ramazan ayı necə geçirir?
Hamdolsun iyi geçirin. Hamdolsun sağ olasın. Hamdolsun.
Yani siz bir çalışan olarak zor görsünüz, iyiydi.
Vallahi biraz yani bizim için ha zor gözükür. Ha bizim için. Çalışanlar için. Ama çalışmayanlar için iyi. Çalışmayanlar için evde iyiydi. Biz bizim için.
Yatmaktan basitti.
Ha, ha, <laughs> sağ olasın.
Peki Allah kolaylık versin size.
Sağ olasın, sağ olasın. Ecmaîn.
Teşekkür ederiz. Peki evde en çok naksı yemek haz edirsin hazırlaslar sağ için iftarı kıranda.
Vallahi en çok maklube diyarız biz. Dolma, yarpaq. Ha. Ha, yarpaqdan maklube.
Peki abladan çok yemek istesen?
Yok, yonca yok.
Bəli, bəli istesen. Demedi özüm, bəs istesen.
Az yani ha, ha biraz ha, ha.
Az. E, tamam tamam, xeyir olsun. Sorum var, sorum sizden.
Başımdan gözümden.
Var olsun, sağ olasınız. Ne sorum sizden? Diri iki ucu var, bəs ortası yoktu. Nədir bu?
İki ucu var, ortası yoktu. Sap.
Sam nədir?
Sap.
Sap.
Ha.
Sam dedi.
Yok dedim sap.
Yo, kazanmadı bize, galat cevap verdi.
İki ucu var, ortası yoktu.
Cevabımız tamam idi.
Tamamdı.
Ha, nişe, emin sen nişin dergisi kararı. <laughs> Dedim bakın tekit tekit değil.
Yok saptı ben bilmem ha saptı ha.
Kazandı bizimden, teşekkür ederim.
Sağ olasın, sağ olasın gözümden sağ olasın.
Sağ olasınız. Armağanlarımız var size. Altın Şirketten Pirinç Mehmet ortaklaşa.
Sağ olasın. Allah Allah hafız etsin o zaman sağ olasın.
Teşekkür ederiz. Sağ olasınız.
Sağ olasın. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Değerli izleyicilerimiz, bizden ayrılmayın. Sevgili izleyenler, görüşmelerimi yapmaya devam ediyorum. Şimdi yanımdaki beyefendiden sorularımı soracağım. Hacı Öncak'a teşekkür ederim bizlerden görüşme yaptığınız için.
Ahlan ve sahlan, hoş yapsız başım üstə.
Sağ olasınız. Ramazan ayı necə geçirir?
Vallahi hamdolsun, çok güzel gelir.
Güzel, güzel. Peki abim, sorum var sorum sizden.
Ha, buyurun.
Basit yoksa zahmet?
Şef sağ.
Tamam. O zaman diri kırılar bəs vurulmaz. Nədir?
Kırılar.
Kırabiləsən özünü, bəs vura bilməsən.
Şişə.
Şüşə doğru abi. Neyden bildiniz?
Ha?
Necə bildiniz?
Özü kırılsa daha doğrulanmaz. Ha.
Daha vura da bilməsən özü.
Ha, tabii.
<laughs> Peki abi.
Ha.
Kazandı bizimden, teşekkür ederiz.
Başım üstə, hoş gəlibsiz. Hayatım babam.
Aynı vaxtda armağanlarımız da var sizə. Altın şirkətdən Pirinç Mehmet ortaqlaşa.
Sağ olasınız. Her mahal belə inşallah devamlı görək sizi bizimlə inşallah.
Amin ya Rabbi, sağ olasın, teşekkür ederiz. Mustafa yere koyuyorsun. Değerli izleyicilerimiz, bizden ayrılmayın.
Sevgili izleyenlerimiz, görüşmelerimi yapmaya devam ediyorum. Şimdi yanımdaki beyefendiden sorumu soracağım. Hacı öncelikle teşekkür ederim bizlerle görüşme yaptığınız için.
Biz sizden memnunuz. Hoş gelipsiz. Siz emredersiniz babam. Başıma berabersiniz.
Sağ olasınız, zalim emretmesin. Hacı Ramazan ayı necə geçirir?
Vallahi Ramazan ayı bunu bütün alem bilir. En güzel bir güzel aydı. Hamdolsun her yıl bekler gözün. Özü biz size mağfire ayıydı. Yani en güzel ay bu aydı. Sadıkımız ay en güzel ay bu aydı. Ramazan ayıydı.
Hamdolsun. Peki hacı zorlansız, zorlanmışsınız?
Yok vallahi abla hiç zorlamak yoktu. Cevap gözü bizden hoş, serin, yani bir şey yok. Ne susuzluk, ne açlık, hamdolsun çok iyiydi. Allah'a şükür.
Hamdolsun. Peki hacı benim sorum var, sorum sana.
Emredersen inşallah.
Zalim emretmesin. Basit sorum yoksa zor?
Böyle.
Basit sorum yoksa zor?
Vallahi özüm şansım. Vallahi özüm şansım.
Dur ben basit bir şey sorum senden. Dire ne su içer, ne yemek yer, bes ha doludu.
Ne su içer, ne yemek yer, ha doludur.
Ne olsun bu?
Hıyaret var.
İhtiyarı var, yardımcı olağın.
Ya vallahi memnun oldum.
Bardak yoksa tabak?
Bardak öz tabak. Bardak.
Necə bildiniz?
E, bardak öz doğal doğal malumdur. Hava varsa doğal her vakit.
Kazandınız bizimle hacı, basit idi.
Basit ya basit ya vallahi basit. İstem diyeyim bardak diyeyim kalsın yok bardak. Öz çıkmaz. Vallahi utandım. Diyeyim koy kadar koy bana ihtiyar var ise bardak çıktı.
Yok, yok, ihtiyadidir. Abi möz kanatınız ne utansız?
Sağ olasın. Başa berabersiniz. Ya hoş ben millet görür bizi.
Doğru vallahi.
Adam tamamen de tanır alamet der ya bilmedim. Bundan utanmam.
Ha, <laughs> ondan dolayı.
Ha, ondan, ondan dolayı utanmam ha vallahi.
Hadi hadi abi otuz madas daha diyebilmezler böyle hakim.
Sağ olasınız. Sizi görmemiz utmaqdır. Sizi görmemiz utmaqdır. Bu suallarımız da işte aleme özüme bir fikret verir. İndi adamlar bilmirdi, bildi. Tamam yoksa yok. Çok sağ olasınız. Memnunum sizden.
Biz memnunuz sizden, sağ olasınız.
Sağ ol bacım. Hoş geldin.
Armağanlarımız da var size. Altın Şirket'ten Pirinç Mehmet ortaklaşa Mustafa getirse.
Çok sağ olasınız. Size de Altın Şirketine de Allah razı olsun. Allah rızıklarını versin ya Rabbi. Bu mübadaranı edirler alemçi.
Sevgili izleyenlerimiz, bugünkü Ramazan yarışması programında da sorularımı sordum ve insanlarla sohbet ettik. Tabii ki de bilenler oldu, bilmeyenler oldu. Amacımız insanlarımızla sohbet etmek ve güzel armağanlarımız olan Altunsa şirketi ile Pirinç Mahmut ortaklaşa armağanlarımızı insanlarımıza dağıtmaktı. Bugünkü programımızın da sonuna geldik. Yarın yine başka saatte ve başka yerde başka insanlarla tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.